Ekranım yamuk kanka şu an. Mouse falan hareket ettiremiyorum. Merdivenden yamuk falan çıkıyorum.
Bir şey yok, bir şey yok, gel.
Şu an sadece düz yürüyebiliyorum kanka. Buradan da çıkacağız. Ne yapacağız amına koyayım? Ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu oğlum amına koyayım?
Ben bu şartlar altında oynayamam.
Lan ne oldu?
Oğlum gözümden yaş geldi. Kanka.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? <laughs> Ne oldu amına koyayım?
Karnım ağrıdı. Oğlum ben vallahi oynayamam böyle, sen yukarı bakıyorsun kanka. Allah'a bakıyorsun. Karnım ağrıdı. Of. Yemin ediyorum gözüm yaşlandı ya. <laughs> Ya gidişe bak salak.
Ben zıplayamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum kanka. Abi ne olur bana 1 lira verme abi ya. Açım abi. Abi.